XTB'den herkese iyi günler. Evet, dolar TL'nin seyrine baktığımızda 2.0650 hedefimize dokundu ve buradan tepki geldiğini görüyoruz. İlk etapta belki 2.08 40 bu manada önemli bir nokta. Bu seviye üzerinde görmek isteyen bir hareket görüyoruz. Belki 2.09'lara dahi bir tepki mümkün olabilir ama burada yapının daha hala hazırda 2.06'dan gelen tepkinin çok güçlü, ciddi olmadığını görüyoruz. Belki kademeli alış ihtimali söz konusu olabilir ama en azından aşağıda 2.06'nın altında 2.05 ihtimali, 2.06 ihtimali, bu bölgenin dip olma ihtimalinden bahsedeceğiz. Bunun için en azından 2.0840, 2.09 bölgesini izliyor olacağız. Şu an için buralara kadar tepki çok normal olacaktır. Bundan sonraki süreçte o bölgede kalıp kalmayacağı, bu tepkinin daha devam edip etmeyeceği açısından bize işaret verecek. Bu manada izliyoruz. Herkese iyi günler.